Ülkeni de çok iyi bir yere getirmek olman lazım ki o zaman din şeriata istediğin her yere geçersin. Kimse de bir şey demez. Zaten herkes Müslüman.
Hayır, herkes Müslüman değil.
Azınlık 1 milyon çıkarlar şurada Müslüman olmaya. Hadi 5 milyon çıksın.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Cenab-ı Allah daha iyi bilir de ezanın Türkçeleşmesini isteyenler, bunu uygun görenler, Türkçe ibadeti hoş görenler olabilir diyenler, benim gözümde, yanlışım varsa Allah affetsin, münafıktır.
Ya niye münafık olsun güzel kardeşim? Türkçe Kur'an dua niye okunmasın ya? Allah'la arandaki bir iş ya bu.
Ben söyleyeceğimi söyledim.
Yani başkasına okumuyorsun. Başka bir adama okumuyorsun ki Allah senin şah damarından daha yakınım diyor. Kalbinin içindeyim ben senin diyor ya.
O zaman şöyle yapalım. Ben Azerbaycan'a gideyim. Azerbaycan'da Azerice, Azerbaycan dilinde ezan okuyayım. Türkiye'ye gelim, Türkçe okuyayım. Pakistan'da Pakistan dilinde.
Bak ben ne dedim? Olur. Bunda bir sakınca yoktur. Ama olmasa daha iyi olur. Neden daha iyi olur? Çünkü tek bir yerde orada bu ezan
Bari Müslümanım diyorsun da olur da olmaması daha iyidir deme.
ne diyeyim abi?
Yakışmıyor. Yakışmıyor abi sana. Delikanlı adamsın.
Tamam
Bak sabahtan beri konuşuyoruz da en azından bir şeyi destekle. Ya tamamen olur de ya da tamamen olmaz de.
olmasında bir sakınca yok ama olmazsa daha iyi olur.
Benim diyecek bir sözüm yok.
Niye kardeş? Bu böyle değil mi? Olmasında sakınca yok. Ama olmazsa da
Sağlıklı bir Müslüman zihniyeti değildir.
çünkü Japonca'da da aynı ezan okunduğunda anlaşılır. Türkçe'de aynı ezan okunduğunda anlaşılır. Aynı dilde okunduğu için.
O Arapçadan bahsediyoruz. Hadi
İşte anlam bütünlüğü.
tamam Japonya'ya gittin diyelim. Orada Japonca bir şeyler mırıldandı.
Hı. Olmaz.
Bunun ezan olduğunu he?
Anlamazsın.
Ben namaz kılan bir insanım. Namazı bilmek istiyorum. Bana kimse haber vermedi. Namaz kılacağım.
Ben de onu dedim işte.
Hani olabilir diyorsun.
Olmaz. Aynı şeyi söylüyoruz biz. Niye kızıyorsun ki bana?
Ben sana kızmıyorum.
<laughs> Bana niye kızıyorsun baba? Aynı şeyi söylüyorsun.
Ben sana kızmıyorum. Seni kendinle çeliştiriyorum, haberin yok.
Çelişmiyorum bak. Ben sana diyorum okunmasında bir sakınca yoktur. Ama okunmazsa daha iyi olur. Okunmaması daha iyidir.
Ben sana bak,
Daha iyidir yani. Ama okunursa da dünyanın sonu gelmez.
sen iki taraflı oynuyorsun.
Ben şeyimdir biraz.
Niye? Ne?
Pragmatist bir adamımdır.
O ne demek oluyor?
Duruma göre.
Duruma göre.
Duruma göre yani. Anlam ve durum neyse ona menfaatler.
Ha, bugün laiklik var mı? Bugün laiklik var, laikçisin, yarın şeriat var, şeriatçısın.
Tabii menfaat. Tabii. Duruma göredir bu işler.
Vallahi böyle değildir.
Bütün halk böyledir.
Biz onlara tabiri caizse
Dönek mi diyorsun?
dönek diyoruz, evet.
<laughs> Ama böyledir.
Daha kimse de kusura bakmasın.
Yok estağfurullah.
Olmaz. Döneklik olmaz. Olmaz.
Ben
Peki katıldığın için teşekkür ediyorum.
teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Sağ ol. Eyvallah.
Hadi Allah'a emanet.